Sevgili gençler, bugünkü dersimizde ters fonksiyon türevi ile ilgili soru çalışması yapacağız. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. İlk sorumuzdan başlayalım. Tanımı kullanalım. Tersinin türevi bir bölü kendisinin türevi. Bu da eşittir sevgili gençler. bir bölü, bunun türevini alacak olursak üç x artı yedinin türevi üç olup doğru cevabımız Ceyhan olur. İkinci sorumuza bakalım. Sevgili gençler, bakın yine tersinin türevini alalım ilk önce. bir bölü kendisinin türevi. Bu da sevgili gençler bir bölü on x üzeri dört. Şimdi buraya bir ne yazacağımızı vermek için sevgili gençler şu ifadeyi vereceğimiz istenilen değere eşitliyoruz. Yani bir eşitliyoruz buradan. Böyle ise x üzeri beş, bak iki tane x üzeri beş eşittir iki. Buradan x üzeri beş eşittir bir. X ne olur buradan sevgili gençler? İse x eşittir bir olur. Yani x üzeri bir yazdığımız zaman tersinin türevdeki bir değerini bulmuş oluyoruz. Bu da eşittir bir yazarsak burası sevgili gençler bir bölü on olup doğru cevabımız Bursa olur. Üçüncü sorumuza bakalım sevgili gençler. Üçüncü sorumuzda yine bakınız tersinin türevini alalım ilk önce. Bu da eşit neydi? bir bölü kendisinin türevi idi. Burada sevgili gençler bir bölü kendisinin türevini şuradan alalım. Ee, bunun türevi sevgili gençler türevi, bakın payın türevi daha önce şöyle yapalım. Şurada bir artı sıfır var pratik olarak. Pratik olarak sevgili gençler paydan türevi e, karesi geliyordu. X kare sıfır ile ikiyi çarparsak sıfır. Buradaki bir ile eksi biri çarparsak eksi bir. Eksi eksi birden artı bir olur. Yani burası e, bir bölü x kare olur bu fonksiyonumuzun türevi. Buraya bir bölü x kare yazalım. Bu da sevgili gençler ne olacaktır? X kare olur. Şimdi buraya sevgili gençler yazacağımız değeri bulmak için, yani üçün değerini bulmak için şu ifademizi üçe eşitlememiz gerekiyor. Şuradan iki x eksi bir bölü X eşittir üç. Buradan sevgili gençler içler dışlar çarpımı yapalım. üç x üç x eşittir iki x eksi bir, x eşittir eksi bir olur. Şimdi tersinin e, türevinin üçteki değeri sevgili gençler, eksi bir yazarsak buraya bir olup doğru cevabımız Denizli olur. Bu çalışmamızın son sorusuna bakalım sevgili gençler. Buradan tersinin türevini alalım. O da eşittir bir bölü kendisinin türevi idi. Burası da bir bölü. Bakın bunun türevini alacak olursak sevgili gençler, fx'in türevi kareköklü ifadelerin türevini alırken içinin türevi bölü kendisinin iki katı, iki tane karekök x eksi bir. Buraya bu değeri yazacak olursak bir bölü iki tane karekök x eksi bir. Bu da sevgili gençler iki karekök x eksi bir olur. Şimdi x'e bize iki diyor sevgili gençler. Burada yanılma şu, ilk buraya iki değil. Bu ifadeyi, yani şu ifadeyi iki yapan değeri yazmamız gerekiyor. Yani şuradan karekök x eksi bir eşittir iki ise x değerimiz beş olacak. Yani x'e beş verdiğimiz zaman biz tersinde ikinin e, değerini bulmuş olacağız. Bu da sevgili gençler, yani buraya burası iki ama buraya beş yazmış olacağız. Tersinin e, türevinin ikideki değeri buraya beş yazarsak, bakın iki çarpı beş yazarsak yani beş eksi bir, bu da dört yapar. Dışarıya iki çıkar. iki çarpı ikiden sevgili gençler dört olup doğru cevabımız Denizli'dir. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Esen kalın.